Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Age of History 3 serimizin kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir geçen bölümün özetini yapalım. Geçen bölüm Yunanistan'ın bu saldırgan tavrı yüzünden Yunanistan'a bir saldırı başlatmıştık ve Yunanistan'ın çoğunluğunu almıştık. Bulgaristan, Kosova içinde olmak üzere. Onun dışında ilişkilerimizi geliştirmiştik. Arnavutluk'ta bir müttefiklik imzalamıştık. Sonra ben arkadaşlar videoyu kapattıktan sonra bir şey fark ettim. Bak bildiğimiz Amerika var ya, o ordularına hani ben demiştim ordularına getiriyor inşallah bize değildir diye. Adamlar arkadaşlar ordularını Rusya'ya getirmiş. Rusya'yı öldürmüş yani. Abi adamlar bayağı Rusya'ya saldırmış ki şu an Kazakistan biriyle savaşta, Gürcistan'la savaşta Kazakistan. Biz bunu fırsat bilmez miyiz? Hemen o zaman biraz hızlı başlangıç yapacağız ama arkadaşlar yani önemli başlangıçlar, hemen hareket et. Kim? 70 binlik ordu bunlara yeter. Gerçi bunların müttefikleri de var. Oo bir dakika dur ama bir sıkıntı var arkadaşlar. Bir dakika. Ha. Kazakistan şu an Kırım sadece Kazakistan'la savaşta. Gürcistan sadece Kazakistan. Tamam, Gürcistan'a biz saldırabiliriz inşallah. Şimdi zamanı biraz ilerletelim bakalım. Gürcistan almamız lazım. Bu arada bazı arkadaşlarımız, yani biri yazmış sadece de bazıları. Bir arkadaşımız demiş ki abi şeye saldır, Ermenistan'a da. Böyle kolay değil kardeşim bunlar. Yani gerçekten kolay değil böyle. Yani çok bu oyunu oynuyorsan çok saldırgan oynamayacaksın. Yani oynayacaksın da saldırgan. Ya ben saldırganlığı sevmiyorum ya. Gerçi Türk'üz oğlum. Osmanlı'yı kuruyorsak bu an şu anda saldırgan oynamamız lazım. Özellikle Osmanlı'yı kuruyorsak. Hop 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 hop. Dur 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 dur. Az yavaş, az yavaş ol. Ben ne oluyor ya? Neyse, Gürcistan fethedeceğiz, aradan çıkaracağız. Evet arkadaşlar. Gürcistan'ı resmi olarak tamamen fethetmiş bulunmaktayız. Hazır gelmişken bayağı hızlı gidiyorum, farkındayım. Ateşkesimiz var. Ama Azbanya mı Mazbanya mı? Herkes savaşta anasını satayım. Evet arkadaşlar, hazır gelmişken Ermenistan'ı da fethedelim. Bayağı büyük fetihler yapıyoruz. Büyük dediğim de şey konusunda. Topraklarımız en azından bir geniş olsun. İran'la yakında bir savaşımız olacak gibi arkadaşlar. Hemen şöyle Ermenistan'da tamamını alalım.
Bu arada bizim para biriktirmemiz lazım. Ordularımız şöyle olsun. Bu ordu burada kalsın. Şöyle. Biz bu arada asimilasyonları yapmamışız değil mi? Oo, bir ton asimilasyon var arkadaşlar. Bak birik. Ben bir para biriktirip gelsem olur mu ya arkadaşlar? Hemen bir para biriktirip geleyim. Arkadaşlar ben bilmiyorum ya. Ben bayağı bir para biriktirdim. Bu arada Arnavutluk'la müttefikliğimiz bitti o ara. Bu ara evet, Arnavutluk'la müttefikliğimiz bitti. Evet, İslam'ı yayma uğruna ki Osmanlı da cihat uğruna savaştığı için şu an aynı şeyi yapıyoruz ki bu serinin amacı Osmanlı'yı kurmak arkadaşlar. O yüzden böyle çok da kaçık böyle şey oynamayacağız yani. Pasif oynamayacağız. Daha çok her olayda olacağız. Ki şu an aslında bizim biraz da ekonomiye yatırım yapmamız lazım. Şu yüce mahkemeyi fullleyelim. Ordularımız ya Arnavutluk'tan ya Arnavutluk seni zaten yakında fethedeceğim de ayrı bir konu. Şimdi Yunanistan kimle savaşta bir bakalım. Yunanistan'a yakında. Şaşırdık mı? Hayır tabii ki de. Yunanistan çok belli kimle savaştı oğlum. Ay savaştı pardon, çok özür dilerim. Müttefik olduğu Romanya ile müttefik. Suriye, oh, Irak, İran müttefikliği. Bakalım bir ilişkimiz nasıl şunlarla. Eksi 3 artı 61. Neyse bak Allah'tan şöyle şeylerde ilişkimiz iyi dursun da. Şimdi ekonomiyi geliştirmek için biraz da oğlum bir şey diyeceğim. Bir dakika, ne oluyor? Arkadaşlar bizim 43.000 gelirimiz var mıydı bu oyunda? Niye böyle oldu bir anda? Fethettiğimiz yerlerden kaynaklı mı? Yoksa bir şey mi oldu? İlginç ya. Şu an o zaman yapabileceğim çok bir şey yok. Eğer saldırganlık mı ya? Yani şey az aslında, Yunanistan'ı direkt alabiliriz artık. Aslında dur. Hazır şey yapmışken şuradan başkenti yükseltelim. Başkenti bir kere daha yükseltelim. Başkenti yükselttik. Teknolojimiz artsın. Şöyle teknolojiden. Bakın arkadaşlar dilim gerçekten çok kötü. Toplu fırlatma roketini araştıralım. Evet arkadaşlar, fetihlere biz hemen devam ediyoruz kaldığımızda bak. İlk bölümde yaptığımız arkadaşlar bak ilk bölüm. Ekonomik yatırımlar şu anki savaşlarımızda hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar. Anasını satayım ya.
Unuttum ya. Arkadaşlar bunlar Romanya ile müttefikti ya. Neyse. Bizim korkumuz yok. Buraya bir mehter veririz biz inşallah da telif yeriz. Telif yemesek mehter vereceğim. Telif yeniliyor mu vardı mehterden? Bak hayırdır siz bizim fethettiğimiz topraklarda bize şekil koyuyorsunuz. Bak Romanya. Allah'ım akıl ver ya. Atina bizim olacak. Şöyle şuraya git. Onlar da 35, biz de 35. Yiyorsa gelsinler hadi. Dur lan bunlarla bir savaşalım. Bak, nereye kaçıyorsunuz lan? Nereye kaçıyorsunuz oğlum? Ha, işte böyle adam olacaklar. Evet arkadaşlar, buradan hemen bir Yunanistan'a bir çıkartma daha. Tamam çok iyi. Şuraları da artık tamam oğlum, adamlar gitmiş. Adamlar gitmiş arkadaşlar. Plevne'yi almışlar ya. Girit adasını da ele geçirelim. Evet arkadaşlar, savaş Yunanistan'la savaşımız bitmiştir. Artık yani nasıl desem Yunanistan tamamen Yunanistan tamamen Türk yurdudur. Şöyle Yunanistan artık tamamen bir Türk yurdu olacak. Şöyle buraya gönder. Bunu da buraya gönder, Sakarya'ya. Bir yer daha fethedince ne yapacağımı söylemeyeceğim de yine de. Görürsünüz arkadaşlar ne yapacağımı. Zaten o zaman anlarsınız. Farklı din şöyle. Tamam çok iyi. 58 daha varmış ya, dur. Hızı biraz arttırırsak daha da iyi olur. Heh. Şu anda şöyle dünya sıralamalarına bir girersek. Mesela Sünnilikte mesela. Dur. Yok yok yok, hayır. Buralar hep şeymiş böyle, şuraların hemen insanlarını bastıralım. Devrim riski azalmış. Şöyle bak arkadaşlar bir ton yerler var da böyle geçmiyor ki. Baksanıza arkadaşlar, tekrar tekrar artıyor. %0. Arnavutluk ya sen ne?
Abi olmayacağım ya bir şey. Yani ittifak olmayacağım. Sizi zaten alacağım birazdan. Orada çok kötü duruyorsunuz ya. Tüm sınırlarımızda. Oo, bayağı abi şu Balkanları bizim şeyden önce almamız lazım. İtalya gibi. Ondan sonra Polonya. Polonya Almanya'ya saldırmış. Almanya'da yenilmiş. Fransa Birleşik Krallığa saldırmış. Yani Birinci Dünya Savaşı'nın tam tersi. Şimdi artık Balkan seferini bir durduralım. Yani casus bir gönderelim mi şuraya ya? Casus gönder. Irak'a bir tane casus gönderelim. İran'a bir tane casus gönderelim. Bunlarla çünkü savaşacağız. Bakalım en azından kaç orduları var. Bir tane Hatay yakınlarına orduyu gönder. Bir tane de şöyle Siirt yakınlarına ordu gönder. Bir 40 binlik daha ordu oluştursam mı diyorum. Bakalım ilk önce gelsin. Heh, casus görevi tamamlanmış. Bir dakika duralım. Dur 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 dur. Heh. Danışmanları iyi. Sait İnönü. Ha, pardon, tam şöyleymiş. İnsan gücü 51 bin. Maksimum insan gücü 52 bin. Bunların en fazla 50 bin askeri olabilir arkadaşlar. 50 bin en fazla. Bakalım. Orduları en fazla 50 bin orduları olabilir. Teknolojide biraz bizden öndeler. Atom bombaları yok. Şimdi o Irak'tı bu arada. Şimdi İran'a bakacağız. Şu şeyler iyi aslında. Irak kötü ama İran'a bakalım. İran 77 bin. İran'ın bayağı ordusu var ya, durun arkadaşlar. Biz şu 40 binliğin üstüne bir 20 bin daha ekleyelim şöyle. 5 buraya. 5 buraya. 10 buraya diye arkadaşlar. Ben hemen orduyu yapıp geleyim arkadaşlar. Paramız yetmiyor arkadaşlar. Buraya bir savunma olarak 40 binlik bir ordu basacaktım İran sınırı ama paramız yetmiyor yani, böyle bir şey. Arkadaşlar 40 bin toplamda 4 bin para harcadık bu orduya. Bak Allah'ım. Gördünüz arkadaşlar, ben bu orduya o kadar para harcadım. Ne oldu lan? Ha, dur sakin. Bir dakika arkadaşlar, çok fazla şey açıldı.
Şunları hemen tamamlayalım. Tamam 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 tamam. Şöyle şu ordu ne var şimdi orduda? Modern Tank 9. Ondan bir tane daha şey yapıp geri kalanını şey yapacağız, tamam. Modern Tank'tan bir tane, bundan. Aa, çoklu fırlatma roketi gelmiş. Hemen hemen hemen. Arkadaşlar bu arada video kayıtta hala. Yani buraya aslında 30 bin de olurdu da yani. Parayı bayağı bir para biriktirmek lazım. Çoklu fırlatma roketi çok iyi. 16 dur ya, niye aldım sen bunu almışsın. Bombardıman uçağı da lazım da yani orada. Çoklu fırlatma roketini bayağı bir şöyle. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitiriyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm bu orduyu basarız ve bay bay.